Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını oyuncularımızdan yine şahane görüntüler gelmiş oldu. Yalı Çapkını dizisi yeni bölümleriyle ekranlara geliyor. Yeni görüntülerle, muhteşem kamera arkası görüntülerle yine herkesi hayran bırakacak. Sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ve diğer oyuncularla birlikte muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardıca geliyor. Evet arkadaşlar ve onların ödül töreni görüntülerini izlemiş oldunuz ve güzel görüntüler gelmeye devam etmekte. Biliyorum çok seviyorsunuz. Afra Saraçoğlu başta olmakla diğer oyuncularla birlikte muhteşem görüntüleri izlediniz. Sizlerin çok sevdiğiniz Yalı Çapkını ekibi hepsi bir arada. Ve muhteşem görüntüler yine herkes tarafından merakla izlenmeye devam edecek. Sizler için mükemmel paylaşımlarımız var. Göz alıcı.